Daha henüz Ocak ayını yarıladık ancak değerli metallerin rekor serisi hız kesmiyor. Altında düne göre limitli bir artış var ancak gümüş günlük %5 getiri yani alışkanlık haline getirdi. Detaylara geçeceğiz. Çeşitli konu başlıklarımız var. An itibariyle kapalı çarşıda gram altın 6504 TL'den satılıyor. Çeyrek altın 10.605 TL'nin üzerinde ve tam altın ise 42.218 TL civarlarından burada alıcılarıyla buluşuyor. Sırayla gidecek olursak aslında dün akşama doğru piyasa biraz geri çekilse de ta ki ABD üfe, daha doğrusu TÜFE gelene kadar tüketici enflasyonu %2,7 ile beklenti dahilinde açıklanınca piyasaların ve metallerin tepkisi oldukça olumlu oldu. Çekirdek TÜFE'de %2,6 ile beklentinin 1 puan altında gerçekleşti. Oradan Fed'e geçelim. Hafta sonu Fed Başkanı Powell'a soruşturma açıldı. Powell da sert yanıt verdi. Ardından aralarında Janet Yellen gibi eski Fed yöneticilerinin olduğu önemli isimler de bir destek mesajı yayınladı. Buna ek bir gelişme var. O da Avrupa Merkez Bankası da Powell'a destek mesajı yayınladı ve dedi ki Fed'in bağımsızlığı, merkez bankalarının bağımsızlığını savunmaya devam edeceğiz. Oradan bir diğer sıcak konu başlığı Trump ve İran'a geçelim. İran protestolarında yaklaşık 2000 kişinin hayatını kaybettiği iddia edilince tansiyon bir hayli yükseldi. Dediğiniz gibi Trump bir destek mesajı yolladı. Aslında Venezuela'dan alışık olduğumuz kadarıyla Cuma piyasalar kapandıktan sonra bir harekat gelebilir. Bu konuda yakından takip edeceğiz. İran ekonomisi de savaşa bağlı olarak bayağı yıprandı. Riyal'in orada aşırı derecede bir değer kaybının olduğunu biliyoruz ve bu bağlamda savaş alanlarının alternatif finans sistemi Bitcoin'de Kasım ayından beri görülmeyen 96 bin seviyesi görüldü. Biz bunu Rusya-Ukrayna savaşının aslında başlangıcında da görmüştük. Bitcoin'in prim yaptığını. Tabii insanlar paraları çıkarmak için çeşitli yöntemleri tercih edebiliyor. Oradan aslında en çok konuşmamız gereken gümüş. Hala gümüş. Yılbaşından beri gümüş. Neden? Geçtiğimiz hafta yaptığımız yayında belki hatırlarsınız Batı'da gümüş 70 dolar ekran fiyatı olarak geçiyordu. Ancak Şangay piyasasında 80 dolardı. Şimdi baktığımız bu görüntüde ise Batı'da şu an 90 doları geçmiş durumda. Şangay piyasasında ise 100 doların üzerinde gümüş. Tabi savaş ve savaş beklentilerine bağlı olarak para arzının, devletlerin para basması, endüstriyel ve özellikle savunma sanayinde gümüş kullanımı, Tomahawk gibi füzelerde. Dünyanın en büyük gümüş işleyicisi, üreticisi değil ancak işleyicisi Çin'in 1 Ocak'tan itibaren ihracatı kısıtlaması. Bunlar hep gümüşün bu etkenler öncülüğünde bir arz şoku yaşanıyor. Bir talep patlaması var. Nereden döner, nereye gider onu kestirmek zor. Yakından takip edeceğiz verileri diyelim ve şimdilik kapalı çarşıdan dünya piyasaları gündemine dair aktaracağımız notlar böyleydi.
Baran Hökenek küresel piyasaların neyi beklediğini, kapalı çarşıdaki durumu bize aktardı. Devam edelim haberle. İstanbul.